Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bebeğimi tanıtmak istiyorum. Şöyle bir bebeğim var. Arkadaşlar bu aslında bir melek. Ama kanatlarındaki simleri az bulduğum için şimdi yeni kanatlarını boyamayı düşünüyorum. Bunu nasıl tutacağım onu bilemiyorum henüz. Şöyle tutayım. Evet.
Ojeni ben tutayım istersen.
Tamam anne, iyi olur. Dikkatlice sürüyoruz. Niye? Çünkü hiç üstüme gelsin istemiyorum. Normalde her şeyimi taşırım. Ama bugün dikkatli bir kısım. Ay, neyse omzundan gider. Nasıl olsa altın oğlumda da öyle olmuştu. Arkadaşlar. Hemen yapıyoruz. Birazcık hızlı olmaya çalışıyorum arkadaşlar ki videomuz çok uzun olmasın. Arkadaşlar şu dibindekiler var ya, şunları alacağız. Anneciğim aslında ojeyi ben tutardım. Bebeğimi tutsaydım acaba? Bilemedim. Ojenin hepsi kenarlarda kalmış arkadaşlarım. Çok güzel oldu. Baksana yani. Arkadaşlar hangisi daha güzel ki? Tabii ki de öbür taraf. Ben bunu bir de kurutacağım. Alıyorum. Dolusu dolusu olsun diye her şeyi yaparım. Bir düşünsenize bunun da saçını silmiyorum.
Şimdi arkadaşlara gösterelim.
Evet.
Bakalım.
Nasıl?
Wow, gerçekten çok güzel oldu. Ben çok beğendim Adaya sen.
Ben de. Bay bay arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.